Bu üç balığı 2021 yılında Kıbrıs'ta tutmuştum tek başıma. Gördüğünüz gibi zaten zorlanıyorum ya. Orkinos tek başına hem tutup hem tekneyi idare etmek kolay bir şey değil. Onun için 3 tane ayrı oltayla 3 tanesini tutup oraya bıraktım hiç uğraşmadan, çünkü balığı bulmuştum. Ondan sonra bunu biraz araştırdım. Bunlardan nasıl lakerda yaparım diye. Sanırım 1800'lü yılların sonlarında bir açlık döneminde İspanya kıyılarında orkinostan tuzlu orkinos yapıp uzun dönem saklamışlar. Lakerda'ya yakın, tabii torik kadar yağlı olmasa da denedim ve gayet başarılı oldu. Yani özellikle albakor tutarsanız hem uzun saklamak açısından hem de balık kendisi çok lezzetli değil. Lakerda yapmayı deneyin. Sonuçları gayet güzel.
Yeah, the passengers in the back seat. They're just sleeping now.
Evet. Gördüğünüz gibi eve getirdikten sonra bunları takoz kestik. Bayağı bir zorlandım. Neyse ki hallettik. Takoz kestikten sonra en önemli şey bunları buzlu suyun içinde Kar gibi olana kadar, yani tüm kanı gidene kadar bekleteceğiz. Tüm kanı gidip bembeyaz olacak. Bembeyaz olduktan sonra şu ortada gördüğünüz kemik ilikleri ince bir çöp şiş ya da ince bir tel vasıtasıyla iliklerini de çıkaracağız. Çünkü balığı bozan şey kanı ve iliği. Onları iyi temizledikten sonra lakerdamız kurulmaya hazır olacak. İşte 6-7 saat sonra lakerdalar bu duruma geldi. Yavaş yavaş kanları gitmeye başladı. Tabii yukarıdakileri şimdi ters çevireceğim. Gördüğünüz bazıları kırmızı. Onlar da işte bu hale alacaklar. 2 gün sonra bu hale aldılar ve bembeyaz olmaya başladılar. Gördüğünüz gibi 2 gün daha bekletip kurulmaya hazır hale getireceğiz. Kurulması için gördüğünüz şeyler artık akmış kan, yani su bembeyazdı. Oradan hiçbir kan bulaşmıyor. Hafif pembe kaldı. Sakız gibi oldu. Bunu tuzluyoruz. Çok fazlaya gerek yok. Bu şekilde. Ve 2 hafta sonra çekip dilimleyip limonu zeytinyağı sıkıp afiyet olsun.